Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Musalar Oynuyor yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Parkur çekiyoruz Minecraft. Yanımda kanalın diğer ortağı var. O video çekmedi, o işte memleketine gidince çekecek filan.
Merhaba.
Konuş lan.
Merhaba arkadaşlar, ben Musa Emre. Bu arada zaten memleketimdeyim. Memlekete gidin.
Memleketine de işte oturduğu yere gidecek filan.
Evet.
Tamam. Sanırsam iki kişilik parkur bu ya.
Evet. Olabilir.
Sıçtık. Neyse şuraları okuyalım. Ne diyor? O duvar. O ne yazıyor lan? Belirti olmadan bir harita olurdu.
İngilizce yap. İngilizce Türkçe okunmaz.
Senin bu adamla nişanı görebilirsin. İngilizce de biliyorsun sanki de.
Hayır oğlum, İngilizce Türkçe fark etmiyor. Yazılar yine aynıdır. Yazı stili değiştiriyor.
Saniye hemen ayarlayalım o zaman. İngilizce neydi?
Us.
Us muydu?
Amerikos. Ha bak.
Ha, o duvarda ot boring belirti olmadan harita olurdu.
Gördün mü?
O ne diyor bu adam, senin aslında dışarıda görebilirsin. Biz neyse şöyle geçelim de videoda okuyacakları okur ya. Öfke falan, zart zurt filan. Kek yalandır. Filan. Şuradan beyaz alan turuncu şu şu şu. Oha abicim bu ne ya? Hepsinden bir tane alıyorum lan.
Al.
İki de çakmak taş alak. Şunu şu. Yok lan şunu. Abim ne yaptı ya? Salak. Şöyle yap yani. Her neyse bir ne işe yaradığını bilmiyoruz ama. Alalım gene de biz. Ne diyor? Bana sakince ne diyor lan? Okumadım. Her neyse gidelim bakalım.
Şöyle bakayım. Ne diyor?
Abi tek şu pek kazıyor.
Oo.
İlk başlangıçta yok, sadece atlamak.
Peki aşağı düşüyoruz. Ne oluyor?
Ah, ne eğer sert Hadi biz.
Helal be.
Oo, tek denemede ya abiniz geçer ya. Level 2.
Daha oo.
Özür dilerim. Ne yazmış o?
Aşağıda neler var? Aha.
Ya ah!
Sıçtı.
Keşke 2 kalsaydık lan.
At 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 at.
Abi bu tek şu pek kasıyor hafif ya. Ya.
Elindeki ne ya?
Fuck you ya.
Çakmak. Elindeki Steel and Flint mi?
Bilmiyorum oğlum, senin tek şu peksin işte, ben anlamam.
Ya bu.
Ya ay. Ben daha önce bunun yabancısını oynamıştım. Şuradan çıkmak için şuraları kırdım kırdım oraya da açtım hepsini. Olmuyor lan.
Bir de ben deneyeyim mi bari?
Bir dur oğlum, video alıyoruz şurada yani.
Abi duracağım ya. Öleceğim derse gitsin, duracağım üstünde. Ananı bacını seveyim. Uzun atlama yapacağım ya.
Geçemez. Bir oha işte.
Ya oğlum ya şu tek pack'i açtırıyor bana, kasıyor ya.
Adam Süpermen oldu. Uçuyor havada resmen.
Ah. Ay. Ah, uyuyalım.
Biraz uyuyalım.
Her ne yazdıysak işte falan. Checkpoint. Arkadaşlar ne diyor? Checkpoint. Bana emin olun diyor.
Oğlum okumadan geçiyorsun.
Chest point mi? Bu ne lan?
Okumadan arkana bak.
Bu ne demek?
Arkana bak bir.
Checkpoint ne demek? Ha, uyuduğunuzdan emin olun diyor. Lava dikkat edin diyor. Geri zekalı bize lava ya. Su eğer yanan buraya atla. Ananı satayım lan, ne oldu ya? Ya fuck you ya.
Oha, her şey. Motherfucker. Evet.
Ananı satayım.
Evet Musala.
Ananı satayım.
Minecraft yanmasın.
Sen sus sen. Ergen.
Ah. Sen nesin liseli?
Of. Ya ananın.
Yanan gencin dramı.
Abi bak orada bir şey vuruyor bana. Al işte, hoşuna gitti mi? Abi kör şeytan diyor da o da yanar ya bu salaklar. Şunu şuraya vur. Şöyle yap.
Evet, hile yapmana gerek yoktu. Yani yok, yanlış büyük. Bekle biraz.
Lan.
Uf, sana kadar geldim.
Oha. Oh shit. Oh shit.
O.
Oh. Level 4.
Uyarı.
Uyarı. Kaka atma maymun. Bu ne lan? Kaka atma diyor. Oo. Bu ne lan?
Yemek de al. Tamam bu kadar.
Oğlum ne biçim texture packs lan? Ne bunlar?
Evet.
O diamond şeymiş lan.
Ne biçim tek pack diyorsun ama güzel bir tek pack bu.
Zırhmış. Kampa direksiyon atlayamıyor muyuz? Niye akıl varken? Ananı satayım.
Aldım. Can gitmesin diye koymuşlar. Yani çok fazla gitmesin diye koymuşlar oraya. Elmaslar.
Buradan nereye gideceğiz ya?
Karşı tarafa atlayacaksın. Bak karşı ana nereye atlayacağız burada? Şuraya araya.
Ya abi ya şimdi ben de bunun için uğraştırdınız bizi ya. Atla işte.
Oradan geçilmiyor. Yani geçilmiyor. Geçiliyor mu?
Bu ne ya? Ben geçiyorum.
Kar ya.
Hayır hayır yani kar onu biliyorum da nasıl geçildi ama?
Level 5.
Kolay bir şey mi?
Uyarı kar golemi diyor. Handan kar golemi, handan kar golemi oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Kar golemine bak baba.
<laughs> Subhanallah.
Onlar mı keseceğiz lan?
Musa ilk tepkiyi görüyor musun?
Ne?
İlk tepki. İlk tepki.
Subhanallah. Ah.
Oraya at, şuraya atlayıver. Köşesinde dur. Tam burada dur.
Bir çifte basarak geçelim mi? Ya almaz ki ama ya. Kabul etmiyorum ben, oynamıyorum.
Mızıkçısın. Golemleri öldüreceksin herhalde.
Golem mi lan o? Oh be.
Hayır.
Kaçıkmamış.
Kardan adam lan o.
Lan git hadi, kafasında bal kabağı var. Nerede onun burnu, avuç burnu? Nerede lan burnu?
Atla hadi. Gayret.
Ben daha önce bunu orijinal oynadım ben bu parkurun ya.
Bu doğru tadı Türkçe bu.
İngilizceydi. Ya ananın şeyi. Lan.
Gamma sıfır.
Ya bana ne ya, hile Ahmet'im işte. Suda gezinti.
Ölmeden ha, ölmezsin zaten. Bitti mi bu kadar mı bak? Evet.
Ne bu kadar ya.
Seviye 6.
Favori sayısı ne diyor? 7'dir. Favori sayısı 7 diyor. Aklında tut onu. Kesin bokluk var.
Tamam.
Uzaklıkta
Lan.
lanet kılıcı koymak. Ne diyor lan o? Liseli.
Ne yapıyor?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Mesela. İyi. Ha gayret.
Şuraya
Deneme bence.
eşit abi ikisi de, oraya uçacağım.
Ya uçamazsan? Ah yükseli. Geçtim işte.
Aha.
Ah. Geçtik oh.
Buralar ne lan?
Diamonds D D.
Diamond falan diyor.
D D ne alaka şimdi?
Ne dedesi lan?
Ha. D ne alaka ya?
Adam gülüyor abicim, sana ne? Ya ben bu tek şu peksi kaldıracağım ya. Oyunun tek şu kendisi en iyisi.
Oo, bu videoyu BMPC
Suda bir şey olmaz.
biliyoruz oğlum. Level 8.
Geç hadi bakalım.
Abi.
Bir şey var orada ama.
Ha, tamam şimdi anladım. Gideceğiz oradakini atlayacağız. Neden kuralları?
Oraya nasıl çıkmayı becereceğiz şimdi? Ha orada şey var, blok varmış.
Ya oğlum sus bir ya. Uğursuzsun çocuk.
Senin kadar ben olacak ya.
Sus. Konuştuğun laflara bak bebek. Ne la bu lapis şey mi bloğu mu?
Senden sadece bir yaş. Bana bebek diyordum, senden sadece bir yaş küçüğüm.
Bir yaş mı iki yaş mı?
2 yaş olduğuna emin misin?
1,5 yaş olması lazım.
1,5 işte.
Oğlum ben mi günlük çizgi film izleyen?
Emin misin çizginin üzerine? Anneme sor bakayım bir.
Lan şimdi ben konuşmam.
Ben ne cidalaşma? Ben ne cidalaşma? Orada sıkıldığımdan izliyordum. Bir komedi.
E tamam sonuçta ben de sıkılıyordum, ben izliyor muydum?
Sıkıldığımdan senin gibi ergenle hiçbir şey yapılmıyor ki. Lisede.
Abi git ya sen. Eline iki ip verirsen atlayacaksın. Ha. Geçilmiyor ki, kaç dakika oldu lan video?
Ve hayır yine düştü.
Ananı sağ. Abi bak atlamıyor oradan, koşuyorum atlamıyor. Şurada bir OÇ var bana çarpıp duran.
Sen bu level bir yarım saat geçer.
Kasıyor ya. Yeni bilgisayar şu tek şu pekste kasıyor videoda.
Kasmıyor ya.
Ama hiç mi farkında değilsin? Ara ara kasma yapıyor.
Abi 90 FPS'de oynuyorsun şu an. Kasan bir durum değil yani. 120 FPS al. Yere inince azalıyor biraz FPS. Tek süper değiştirdiler hadi. Bakalım yani nasıl bir şey olur.
Ya bir git ya şimdi buradan.
Hadi bak.
Ya ananın şimdi şeyleri. Hile yapmıyoruz aslında biz. Biz çok dürüst çocuklarız. Böyle denemedim mi yapacağım dedim. Yapamadım, level 9. Uf, bu parkur sevmiyoruz demiş salak.
Seviyor musunuz demiş.
Ha bak bu kadar uzun yapmanın amacı ne?
Buzun üzerinden kaymak için yapmışlar şerefsizler.
Ya ananızın şeyi ya.
Neyi?
Kocası. Kayma. Oh shit. Oh shit. Shift'e basmasam. Of.
Bakayım.
Oh shit.
O shift. O shift. Bir buton var orada.
Aa 7 mi dediydi lan?
İyi diye.
Gördün mü orada aklımda. Yendiniz, tebrikler, şimdi tadını çıkartın. Bu ne şimdi?
Love. Oo, diamond love. Şu yukarıda buton basacaksın.
Aa. Bu ne?
Love.
Lan oç. Ya ay şerefsiz. Ne yaptın lan? İt ya. Abi bitti mi yani şimdi bu?
Bitti.
Bu kadar mıydı? Hay ben bu map yapanın.
Dıt.
Okey, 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 okey.
Belki devamı vardır. Nerede biliyorsun? Bir git bakalım.
Yok abi bitti.
Bitmiş. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadar herhalde.
Oo, bakalım bir burası neymiş? Ha,
Mekanizmayla yer açılıyor mu?
kapı. Biz de buranın ağzına sıçarım lan. Yanım be. Yak lan etrafı.
Diamondlar al var.
Oğlum bana ne ya? Zaten patladı, TNT patladı ya.
Tamam, bitti artık, bölümü bitirelim ya. Ama uzatıyorsun ki. Bu kadar diye.
Ama bundan sonra bir parkur bulursak onu da çekelim.
Çekeriz. Evet, parkur.
Adam harbi ya. Muş.
Bu parkur ismi ne?
Büyük bir şey değil ki ya. Bunun parkurun ismini göstereyim. Linkini atarız. Şeyin altına atarım ben.
Çünkü bir şey yapalım hani YouTube
Videonun altında bakarsanız görürsünüz. Lan ki kırdım lan, ismi gitti. Burayı hep merak etmişimdir. Bunlar ne?
şey YouTube
Aa davık.
koyarken ismini ne koyacağız?
Lan. Ya ne ismi ya? Ben şey linkini atarız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Twitter'ımız yok değil mi? Yok.
Açarız ya şeyde.
YouTube ve Facebook'tan bizi takip ederseniz seviniriz. İyi günler, bye.